Herkes gitti. Biz niye oturuyoruz hala?
Ay sen sürpriz için mi heyecanlanıyorsun?
<laughs> Bir yandan da ne güzel oturuyoruz ya. İnsan böyle her zaman bir araya gelemiyor değil mi?
Evet ya, evet oturalım, oturalım. Hatta sabaha kadar oturalım yani. Ben çok iyiyim böyle.
Kızım delirdin mi sen? Yorgunluktan ölüyoruz hepimiz yani. Saat gecenin 2'si olmuş.
Simoş, onları yalnız mı bırakayım?
Hadi gidelim, benim kafamda filler.
Ben seni bırakırım aşkım. Hadi. Hadi o zaman.
Ay bebişim ya, senin işi de doğru dürüst kutlayamadık bugün.
Şimdi Bülent her sabah erken kalkıyor. Bugün de çok yoruldu. Erkenden de restoranı açacaklar biliyorsun. O yüzden şimdi zaten... Ay zaten ben 40 gün 40 gece eğlence düzenleyeceğim. Sen ne diyorsun ya? Hadi başka zaman yaparız hadi.
Aa, kalkıyor musunuz?
Ya siz kalın bari, ha? Hakan?
Ha.
O zaman şey yapalım. Böyle hareketli bir müzik koyalım, <laughs> dans edelim falan bence. Parti bitmedi yani.
Müzik çok iyi bir fikir değil bence. Çünkü yukarıda hasta bir teyze var da yani biraz sıkıntı olur.
Duyar prensesi. Ben de ortamın kadrolu şeytanı gibiyim. Tamam, tamam. <laughs> O zaman şey yapmayalım. Yapmayalım.
O zaman bir şey yapalım, biz gidiverelim. Hadi bakalım. Bir şey yapabiliriz. Peluşum öpüyorum. Evet. Öpüyorum. Çok teşekkür ederiz her şey için. Gel aşkım.
Ay, her şey için teşekkür ederiz.
Sen istersen biraz daha kal. Biraz daha oturalım. Yani dans etmemiz şart mı?
Daha yok, dans etmek şart değil. Ben ama kalırım. Bence şey yapalım, oturalım o zaman. Oturalım. <laughs> Beraber.
Müsaadenizle ben yatayım, biraz yoruldum artık.
Aha, sen şey burada yatıyordun değil mi koltukta? Sinan, biz mutfağa geçelim mi senle?
Yok canım, yatak odası dururken niye koltukta yatayım ki?
Ha buldun taş gibi çocuğu, orada yatarsın tabii. Sen çıkmazsın bile oradan.
Neyse, ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler. Pelin bir şey mi oldu?
Yo. Niye ki?
Öyle bir dalıp gittin de.
Ben şey yaptım ya, seni düşündüm.
Beni düşündün.
Evet yani yatağını vermişsin. Yani yatabilecek bir yer yok. Hani evde de başka oda yok bu arada. Yani ben de düşündüm bu çocuk ne yapar, nasıl uyur, nerede yatar diye.
Bu geceki rahatsızlığın Rüzgar değildi değil mi?
Ay yok canım, ne alakası var yani, sen niye lafı buraya getiriyorsun acaba?
Ben lafı dolandırmıyorum Pelin. Olduğu gibi söylüyorum. Portatif bir yatağım var. Rüzgar geldiği zamanlarda orada yatıyorum.
Ay şükürler olsun. Ama o sarılma neydi? Her an yatak odasına yatay geçiş yapabilir bunlar. Ay keşke eşyalarını alsaydın sen odadan. Yani belki bir şey lazım olur sana, gece karanlıkta bir şey görmezsin falan filan. Hani kız da benim gibi deli yatıyorsa yani eli kolu bir tarafta falan. <laughs> Girdiği zaman sorun olur yani. Şey için dedim. Yani şey kızı rahatsız etme diye.